Merhaba değerli izleyiciler. Bugün emlak piyasasındaki güncel gelişmeleri, dalgalanmalar ve piyasayı etkileyen faktörler hakkında merak ettiğiniz her şeyi inceleyeceğiz. 1. Ekonomik faktörlerin rolü. Emlak fiyatlarını etkileyen en önemli faktörlerden biri ekonomik durumdur. Faiz oranları, işsizlik oranları ve genel ekonomik istikrar gibi faktörler, emlak fiyatlarını doğrudan etkiler. Bu videoda, ekonomik durumun emlak piyasasına olan etkilerini ayrıntılı bir şekilde ele alacağız. 2. Bölgesel etkiler. Emlak fiyatları, coğrafi bölgelere göre farklılık gösterebilir. Gelişen bölgelerdeki yatırımlar, altyapı çalışmaları ve diğer faktörler, emlak fiyatlarını olumlu veya olumsuz etkileyebilir. Henüz popüler olmayan bölgelerdeki makul fiyatlı gayrimenkullere yatırımlarınızı yönlendirebilirsiniz. 3. Gayrimenkul talebi ve arz dengesi. Emlak fiyatları, talep ve arz dengesine de bağlıdır. Güncel raporlara göre talep artmaktadır. Buna bağlı olarak fiyatların düşeceği fikri bizleri yanıltmasın. Sadece emlak talebinin düşmesi veya arzın artması fiyatları aşağı çekebilir. Bu konuda güncel istatistikler ve gelecekteki projeksiyonlar hakkında da sonraki videolarımızda bilgi vereceğiz. 4. Yatırımcıların rolü. Emlak piyasasındaki yatırımcıların davranışları ve tercihleri, fiyatları etkileyen önemli bir faktördür. Spekülatif talepler ve yatırımcı beklentileri, piyasadaki fiyat dalgalanmalarını etkileyebilir. 5. Geleceğe dair öngörüler. Son olarak, gelecekteki emlak fiyatları üzerine yapılan tahminleri ve uzman görüşlerini ele alacağız. İstanbul İnşaatçılar Derneği Başkanı Nazmi Durbakayım, İnşaat piyasasında hiç görülmeyen bir dönemin yaşandığını belirterek, sektörde çok ciddi bir şekilde arz yok. Çok sayıda firma sektörden çekildi, üretim fazla olduğu takdirde talep azalırsa fiyatlarda gerileme söz konusu oluyordu. Ancak üretim yok, fiyatlarda gerileme olmasını beklemiyorum. Olamaz da. Maliyetler durmadı, artış devam ediyor. Geçmiş dönemlerde firmaların ellerinde mal oluyordu, fiyatını bir miktar kırabiliyorlardı. Zamları fiyatlarına yansıtmıyorlardı. Ne zaman firmalar pozisyonlarını maliyetlere göre ayarladı, fiyatlar artışa geçti, diyerek arsa maliyeti düşmeden konut fiyatlarının düşmeyeceğini ifade etti. Bu video, emlak piyasasındaki güncel durumu ve geleceğe dair beklentileri anlamak isteyen herkes için bilgilendirici olacak. Sorularınızı ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın.